Efendim herkese merhabalar. beş Eylül Cuma günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Bugün karşınıza bir görüntüyle geleceğim. Ee, ve arkasından e, şu anda C H P'de yaşanan, AK Parti'de, iktidarda, siyasette ne varsa hepsine ana avrat küfredeceğim. Niye küfredeceğimi bu görüntü izledikten sonra sanırım daha iyi anlayacaksınız.
Bunlar da senin ayakkabıların.
Abla çok teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Hı hı. Abla bu aklıma yine de şey alsaydı, kahvaltı alsaydınız olur muydu?
Ya sizin hiç kahvaltılarınız yok mu?
Yok.
Tamam. Biz sana kahvaltılıklar da getireceğiz.
Bu görüntü çocuklar üşümesin diye bir Instagram hesabından paylaşıldı. Baktım, e, gerçekten bir sivil inisiyatif. E, insanlar toplanmışlar. Çocukların okul ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Ve Instagram'da bunu paylaşıyorlar. Çocukların yüzlerini de kapatıyorlar. Şimdi gidiyorlar bir çocuğun okul ihtiyacını verecekler. Ellerinde poşetler, işte kırtasiye, ayakkabı, elbise, değil mi? Cici bilici şeyler verecekler. Abi kız çocuğu tutuyor. Ablacığım çok teşekkür ederim ama kah-, bir dahaki sefere kahvaltı verseniz olur mu? İnsanlığın durduğu andır. Şimdi bu kız çocuğuna gidin bakın, çocuklar üşümesin diye bir hesap. Oradaki çocuklara yaptıkları yardımlar. Zaten evin halini anlıyorsun. Duvardan, oturduğu evden her şeyi anlıyorsun. Yardım götürüyorlar. İnsanlar dayanışıyorlar. Türkiye, Türkiye'de toplumun belki de en önemli şeylerinden biri, bizim en büyük gücümüz dayanışma halimizdir. Dayanışırız. Merhametimiz vardır. Abi bu çocuğa yardım ettik. Hadi şimdi el birliğiyle gidelim, Çocuklar Üşümesin Vakfı'na girelim. Diyelim ki arkadaşlar bu çocuğa kahvaltılık. O kapının, kapının ağzına kadar kahvaltılık dolur mu? Dolar mı? Dolar. Peki rakamlara bakalım mı? Türkiye'de, bakın TÜİK'in rakamlarından bahsediyorum. Türkiye'de dört çocuktan bir tanesi okula aç gidiyor, aç. Aç. Dünya ortalaması kaç biliyor musunuz? Bütün global rakamı vereceğim. on sekiz, on iki nokta sekiz. yüzde yirmi beş nerede? on iki nokta sekiz nerede? Şimdi bakıyorsun Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, diyor ki biz ihracatta bunu yaptık, ithalatta bunu yaptık, ülke büyüyor. Utanmaz namussuzlar çıkıyorlar, diyorlar ki kardeşim biz dünyanın en büyük ekonomisiyiz, bilmem nesiyiz. Nerede en büyük ekonomisisin? Gelir adaleti yok. Yok, çocuklar işte. Rakamlar vereyim gene size. Türkiye'de yüzde onluk kesim, resmi rakam, araştırma, gelin bakın. Türkiye'de yüzde onluk kesim toplam gelirin yüzde ellisini alıyor. yüzde ellisini alıyor. O kadar derin bir yoksulluk var ki çocukların dörtte birinin evine, yaş grubu belli, çocuk on sekiz altı, et, tavuk, balık girmiyor. Kahvaltı edemiyor. Al size görüntü. Tek bir kız çocuğunun görüntüsü. Milyonlarca insan bu ülkede aç. Şimdi bakın, bu fotoğrafın üzerine, bu görüntünün üzerine vicdan olan herkes, çoluğu olsun çocuğu olmasın, kızı olsun olmasın, Ya insanlık durur. Bu atom bombası. Bu topluma atılan atom bombası böyle bir şeydir. Bunlar orospu çocuğu. Kimler? Kardeşim, muhalefetin okullardaki çocuklara günde bir öğün kahvaltı verelim. Bir öğün ücretsiz yemek verelim önergesi A K P, M H P oylarıyla reddedildi. Adi şerefsizler. Ülkede bir koltuk sevdası olan adamlar oturmuşlar. Ülkeyi yağmalıyorlar ve siz oturup seyrediyorsunuz. Bu kadar açık, bu kadar net. Bu kadar net. Eğer siz bu kız çocuğuna bakıp bu ülkenin içinde, yani İsrail'de, Gazze'de bu atom bombası atıyorlar ya, ne yapıyoruz diyoruz ki kardeşim, insanlık nasıl bir şeydir? Merhamettir. Bakarsın bu görüntüye, için sızlar. Dersin ki yok kardeşim, bana öğretilen bu topraklarda, benim dinim de, kültürüm de, benim binlerce yıllık yerimde şunu gösterir. Komşun aç yatıyorsa sen o gece rahat yatamazsın. Yasaklar sana dinin bunu. Özü budur dinin. Senin Diyanet İşleri Başkanın utanmazca A sekize binecek. Bu kız çocuğu abla bana kahvaltı getirebilir misin? Ayakkabı elbise istemiyor bir kız çocuğu. Bir kız çocuğuna elbise götürüyorsun. Yepyeni ayakkabı veriyorsun. Aç aç. Diyor ki bana ne olur bir dahaki sefere kahvaltılık getir. Bu görüntüyü, bu kız çocuğunu örnek olarak alın. Yani bakın ben burada duygu sömürüsü yapmıyorum. Rakam söylüyorum. Resmi rakam. Dört çocuktan bir tanesi okula aç gidiyor. Aç. Böyle bir şey yok. Ondan sonra Gürsel Tekin'e niye kızıyorsun? Ulan hesabı ortada heriflerin. Bunlar o kadar adi adamlar ki bunların hesabı artık Türkiye değil. Bir düzen kurmuşlar. Bu düzen üzerinde herifler ele geçiriyorlar ülkeyi. Geçirdiler, geçti, bitti. Ahlak, din, hukuk bilmem ne kalmamış gözlerinde. Vahşice, vahşice milletin kanını emerek aynen yollarına devam ediyorlar. Böyle bir aşağılık durum olamaz. Ben isyan etmeyeceğim de kim edecek? Siz etmiyor musunuz bu görüntüleri görüp? Etmiyorsanız insanlığınızdan şüphe edin. Gidin aynaya bakın. Bunlar böyle ahlaksız, böyle namussuz. Bakın siyasi partilerden bağımsız söylüyorum. Herifin oyunu ortada. Herifin yaptığı oyun ortada. Seni atıyor kayyum olarak partinin başına. Niye? Bir dönem daha kalsın. Bir dönem daha oğlu milyarlarca dolar para kazansın. Milyarlarca dolar. Etrafındaki o bir grup güruh, o yüzde on ülkenin yüzde ellisini alıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi'ymiş. Aa işte Adalet ve Kalkınma Partisi. Hukuk siyasetin köpeği olmuş. Geldikleri kurdukları düzen bu. Bu kadar net. Bakın Endonezya, Müslüman bir ülke. Endonezya'da her gün seksen iki milyon tane çocuğa ve hamile kadına yemek veriliyor bedava.
Her gün seksen iki milyon, seksen iki milyon diyorum. Altını çiziyorum. iki yüz seksen milyonluk ülke bunu yapıyorsa Türkiye bunu niye yapamıyor? E çünkü abi adamın parayı harcayacağı başka yer var. Dünyada en çok makam arabası olan ülke neresi? Abi Türkiye. Heriflerin götlerini oturtacakları A sekize ihtiyacı var. Onu oturmak zorunda. Öyle rahat ediyor çünkü. Bu kız çocukları protein almadan aç filaç okula gidiyor. Sen bu çocuklara gelecek kuracaksın Türkiye'de. Neyi kuruyorsun? Bakın çok net söylüyorum. Öyle bir noktaya geldi ki Türkiye bıçak kemiğe dayandı. Bu fotoğraf gerçektir. Gerçek bir fotoğraftan bahsediyoruz. Bugün bu yansımıyor diye biz ekranlarda çıkıyoruz. Oturmuş orada babalar AK Parti C H P, AK Parti C H P. Oğlum bu yangın. Yangın bu. Bu çocuklara sen eğitim veremiyorsun. Karnını doyuramıyorsun. Bu kadar vahşice bir şey olabilir mi? Bakın ülkenin halini anlamanız için bu görüntü yetmiyorsa bir de size resmi rakam vereyim. Dünyada, dünyada Ağustos ayında gıda enflasyonu kaç biliyor musunuz? yüzde altı nokta doksan dört. Dünyada gıda enflasyonu altı nokta doksan dört. Türkiye'de ne kadar? otuz üç nokta on üç. Bir ay önce ne kadardı? yirmi yedi nokta otuz üç. Artışa bakar mısın? Böyle artıyor. Türkiye'nin toprağı mı yok? Türkiye'nin suyu, suyu mu yok? Türkiye'nin hayvancılığı mı yok? İçine ettiniz. Ali Babacan beyefendi dün çıkmış diyor ki ya biz bir takım yanlışlıklar yaptık diyor. Ya bazı şeylerde özelleştirmelerimiz yanlış oldu.
Gaz dağıtım şirketleri, elektrik dağıtım şirketleri. Şimdi o kuruluşların e, özelleştirilmesi e, şöyle bir geçmiş muhasebesi yapacak olursak çok doğru olmadı. Çünkü ne oldu? O özelleştirdikten sonra da tekeller ya, o tekel güçlerini maalesef iyi kullanmadılar.
Anasını siktiniz lan ülkenin. Sizden çok özür diliyorum. Bunu samimiyetle söylüyorum. Artık dayanamıyorum, böyle sinkaflı konuşmaya başladım. Ama bıçak kemiğe dayandı. Bu çocuğun halini gördüm. Yemin ediyorum gece uyuyamadım ya. Uyuyam, yani böyle delireceğim yani. Böyle bir şey olamaz ya. Bu, ya bunu bunu seyredip bu çocuğun halini görüp sen hala böyle sakin bir şekilde sabah kalkıp otobüse binip işe gidiyorsan, kulaklığı takıp bir çıstak çıstak müzik dinliyorsan, o sabah kadın programlarındaki rezaletleri dinliyorsan, akşam eve gelip önüne konan bir makarna yiyorsan, dönüp bir de AK Parti'ye hala Allah başımızdan eksik etmesin diyorsan, senin Allah belanı versin. Sen daha kötüsüne layıksın. Ama ne zaman ki ayağa kalkıyorsun dedelerin gibi, ya yeter kardeşim. Bu çünkü işgaldir. Bu bir işgal fotoğrafı. Net söylüyorum. Hukuku siyasetin köpeği yapmış bir çete ülkeyi ele geçirmiş. Cumhuriyet Halk Partisi içindeki yandaşlarıyla beraber, o koltuk sevdalısı adamlarla beraber daha iki tane daha benzin istasyonu alayım, dört villa daha alayım, beş tane daha karı alayım.
Bu, dünya bu bunlar için. Dünyası bunların bu. Ahlak bilmem ne, iman bilmem yok. Kitap, hiçbir şey yok. Allah yok, yok, yok. Öyle bir dünya yok. Onu satıyor sana. Onu satıyor, cuma namazına gidiyor. Allah kabul etsin. Yani gelip çay içeyim mi ister misin? Hani dünyası bu. Ama bu tarafta bakıyorsun. Abi bir güruh ele geçirmişler ülkeyi. Kanını emiyorlar. Sülük gibi oturmuş. Böyle kanını emiyor. Ön tarafta sana pazarlıyor ekranda. Bir yerli milli gemimizi yaptık. Bravo. Adamın ailesi, <laughs> isim isim söylüyoruz burada, isim isim. Bu ülkenin savunma sanayini yağmalıyor. Vergi rekortmeni oluyor. Tamam mı? Herif yani resmen projeleri çalıyor ya. Projeleri çalıyor. İçerideki kavga, paylaşım kavgası öyle hale gelmiş ki damadın, e, damada bağlı troller konuşarak bilmem kimden sonra kim gelecek, içerideki veliaht kavgası, taht kavgası başlamış. Bunu yapıyor. C H P içinde bakıyorsun utanmazca bir kavga yürüyor. Bakın namus ve şeref nasıl bir şey? Çok basit. Bu atama yapıldı ya. Bunlar çıkıyorlar işte kardeşim biz diyor parti kokuyor C H P. Cenazesini kaldıracağız. Cenaze haline gelmiş. E geleceksin eski C H P oturacağız götüreceğiz. Abi Hasan Babacan diye bir adam çıktı bu heyetin içinde. Diyor ki kamuoyuna ve partimize iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi tarafından verilen kararla Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'na geçici bir yönetim atanmıştır. Söz konusu geçici heyet içerisinde ismim de yer almaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş, yıllarını bu partiye adamış biri olarak partimizin bu süreci sağduyu, birlik ve beraberlik içerisinde atlatması gerektiğine inanıyorum. Bu doğrultuda şahsıma tevdi edilen görevi kabul etmeme kararı aldığımı ve konuyla ilgili başka bir açıklamamın olmadığını kamuoyunun bilgisine sunarım. İmza Hasan Babacan. Bak adam. Adam torunlarına, evlatlarına bir isim bıraktı. Namus bıraktı, şeref bıraktı. Kendini yakıyorsun. Diyorsun ki yok kardeşim sıçarım sizin koltuğunuza moltuğunuza. Hali görüyor. Aptal değiliz. Hiçbirimiz aptal değiliz. Ortada fotoğraf belli. Fotoğraf çok net. Bu bir ele geçirme operasyonu. Herifler son aşamaya geldi. Son aşamaya. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde herif hukuku ilga etti, kaldırdı, yok etti. Atom bombasını attı. Ülkenin içine sıçtı. Hal burada. Sen bu ülkede bu kız çocuklarını fuhuşa sürüklüyorsan bu fuhuşa sürüklenme fotoğrafıdır. Sovyetler Birliği çöktüğünde ne oldu? Hatırlayın, benim yaşım eriyor. seksen dokuz duvar çöktü. Abi doksanlı yıllarda Trabzon'dan girdi o kadınlar. Gencecik kızlar girdi. Bu ülkede heriflerin altına yattı. Binlercesi, yüz binlercesi. Niye? Aç kaldılar. Ya balerinler, doktorlar, hukukçular, üniversite mezunları. Burada geldi öküz sürüsünün altına leş gibi ter kokuyor. Heriflerin altına yattı.
Na niye yattı? Devlet çöktü. Devlet çöktü. Bu konuşan kız çocuğu, bu konuşan kız çocuğu ileride fahişe olacak. Evet, bu derken bu kızı kastetmiyorum. Onu çok iyi anladınız. Senin evladın sabah kalkıyor, okula aç yolluyorsun. Ya bu şeye girin, çocuklar üşümesine girin. Orada konuşan anneler var, çocuklar var. Yoksulluğun derinliğini anlıyorsunuz. Derin bir yoksulluk. Yani bir makro zenginlik ve mikro yoksulluk. Bununla karşı karşıya Türkiye. Gıda enflasyonu patlamış. Ülkenin kaynakları yağmalanmış. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Yani Nutuk'ta Atatürk'ün söylediği her şey gerçekleşmiş. Ordudaki komutanlara bakıyorsun. Ne hale gelmiş? Ne hale gelmiş arkadaş? Yani hep söylüyorum, etrafın ateş çemberi, işin şakaya gelir tarafı kalmamış. Her bokunu satmışsın. İçeriye yabancı yatırımcı gelmiyor. Sen gidiyorsun orada, dünya zaten öyle bir yere gidiyor diye oradaki liderlerle iş tutuyorsun. Ya işte ona evet, buna ağam, buna paşam, bilmem ne. Aman abi içeride sistem bozulmasın. Ama çocukların aç. Bu kız çocukları ileride fahişe olacak. Çok üzgünüm. Yaşadık, biliyoruz. Matematiği budur bu işin. Zamanında Süleyman Demirel'in dediği gibi enflasyon dünyanın en kötü şeyidir. Dünyanın en kötü şeyidir. Niye? Ahlaksızlık yaratır. Devleti çürütür. Toplumu çürütür. Sen gelir adaletsizliği yaratırsan çeteler ülkeyi sarar. Bakın, bu yaşanan düpedüz bir darbedir. Ağır çekim bir darbedir. Bir oligarşik yapının, çok net söylüyorum bakın, çok net bir oligarşik yapının bir kesim üzerine, toplumun büyük bir kesim üzerine kurduğu tahakkümdür. Hukuku ortadan kaldırmasıdır. El koymasıdır. Devlete el koymasıdır. Ve çökme operasyonudur. Bunun adı bu kadar nettir. Bu bir çökme operasyonudur. Ötesi yok. Ve çöktükleri insanlar bir azınlık olsa derim ki bir azınlığa çöküyor kardeşim. Çoğunluğa çöküyor. Sen bu ülkede çoğunluksun. Aynaya bak, yalnız değilsin. Dört çocuktan biri. Bu konuşmayı yapıyorum. Bunu dinleyen eğer yoksul insanlar varsa dönüp çocuğunun gözlerine baksın. Dönüp kız çocuğunuz varsa onun gözüne bakın. Sen o çocuğu okula sabah aç yolluyorsan bunun sorumlusu sen değilsin. Sen değilsin. Bunun sorumlusu zamanında oy verdiğin bu siyaset aygıtı. Hiç fark etmez hangi parti olursa olsun. Sen bu sistemi yıkmadığın müddetçe bu çark dönmeye devam edecek. Nihayetinde her şey hukukla kaim olur. Sen hukukunu doğru kuramazsan, hukukun ele geçirilmesine izin verirsen siyasi partiler kanununla, bu delege sistemiyle, bu çürümüş sistemle oraya gelen aygıt, yapı kim olursa olsun insanlardan bağımsız olarak ele geçirir. Adalet dediğin şey böyle bir şey. Hukuk dediğin şey böyle bir şey. Sen merhamet duygusunu inşa etmek istiyor musun bu ülkede? İslam hüküm sürsün istiyor musun bu ülkede? Adalet hüküm sürsün istiyor musun bu ülkede? Eşitlik, merhamet. Önce eşitliği sağlayacaksın.
Önce eşitlik. Bilecek ki ben eşitim. Dolayısıyla bir söz hakkım var. Bir dakika, bu yaptığınız yanlış. Bunu diyecek bir zemin hazırlaman lazım. Bu da ancak devrimle olur. Darbeye karşı devrimle olur. Bakın net söylüyorum. Devrim yapmadığınız müddetçe hiçbir şey değişmez. Çünkü gittiğimiz yer bir sandık değil. Hukukun nasıl ele geçirildiğini, siyasetin yani bu çetenin devleti nasıl ele geçirdiğini somut bir şekilde anlatacağım size. iki bin on yedi referandumu ve iki bin on sekiz seçimleri, buna ilişkin yapılan bir analiz var. Resmi bir istatistik inceleme raporu, adli yani forensik bilimi uzmanlarının yaptığı, yabancı uzmanların yaptığı. Araştırdım, hakikaten mükemmel, okudum ya, satır satır okudum, mükemmel bir araştırma. Adamlar geliyorlar buraya oturuyorlar. Sonuçta bu sonuçlar resmi sonuç değil mi kardeşim? Y S K'nın sitesinde yok mu? Var. Ha, adam geliyor, gel bakalım. Şimdi iki bin on yedi anayasa referandumu sonuçları. Resmi sonuç elli bir nokta dört evet, yüzde kırk sekiz nokta altı hayır. Yani bir nokta otuz sekiz milyon farkla referandum geçti. Anayasa referandumu geçti. Şimdi adamlar oturuyorlar, bu datayı alıyorlar, bu veriyi alıyorlar. Çok net bir takım denklemler var. O denklemlere sokuyorlar. Diyorlar ki Türkiye'deki sandıkların yüzde on birinde ballot stuffing dedikleri, yani fazladan oy atmayı tespit ettik. yüzde on biri. Diyor ki etki istatistiksel olarak dört sigma düzeyinde. dört sigma düzeyinde. Yani bu kanıt çok güçlü bir kanıt. Matematik konuşuyor. Bakın spekülasyon, o bu çaldılar demiyorum. Matematik, eldeki veri. Yani seçim verisini almış herif. Bunun tartışılacak bir tarafı yok. iki artı iki eşittir dört. Kutuplara da gitsen dört, ekvatora da gelsen dört, Ay'a da gitsen dört, Mars'a da gitsen dört. dört buçuk diyemezsin. Döndük. Şimdi voter rigging diye, seçmen baskısı diye bir şey var. Diyorlar ki baktığımız vakit Türkiye'deki sandıklara, küçük sandıklara, büyük sandıklara kıyasla anormal artış var. Nerede? Şanlıurfa, Kütahya, Bayburt, Kilis, Çankırı, Gümüşhane, Bolu, Kastamonu, Tokat, Düzce. Bu illerde çok net bir şekilde bir baskı olduğu ve rakamların şişirildiği ortaya çıkmıştır diyor. Benford testi, renk rakam anomalisi diye bir gene bir değer. Diyorlar ki ikinci rakam basa-, basamak ra-, rakam dağılımı Benford yasasına uymuyor. Diyorlar ki bu yasaya göre ortaya çıkan sonuçlara baktığımızda iki bin on yedi referandumunda kesinlikle hile yapıldığı ortaya çıkmıştır diyor. Geçtik. Bakın kesin diyor ya, kesin. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimi. Diyorlar ki Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi rakamlara göre elli iki nokta elli dokuz oy aldı. Parlamento seçimi A K P yüzde kırk iki nokta oy aldı. Ballot stuffing, demin söylediğim bu fazladan oy. Diyorlar ki yüzde on beşinde sandıkların. Beyler, hanımlar, çocuklar, gençler, Türkiye milleti, hey! yüzde on beşinde anomali var diyor. Anormal diyor. Parlamento seçiminde bu anomali yüzde dokuz.
yüzde on beşini çalmışlar oyların. yüzde dokuzunu çalmışlar oyların iki bin on sekizde. Voter rigging. iki bin on yedide görülen tablo diyor neredeyse aynı şekilde. Rakamlar ortada tekrarlandı. iki bin on sekizde de aynı şekilde, aynı paternlerle aynı şekilde ortaya çıkmıştır. Bu tek seferlik bir yapı olmadığı, bunun Türkiye'de yapısal bir seçim sonucu olduğu gözükmektedir diyor rapor. Yapısal bir sorundur. Yani Türkiye'de oy çalma ve seçmen baskısı olmasa büyük sonuçla referandumda hayır çıkacaktı ve Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilemeyecekti. Net. Net. Şimdi adam Üsküdar'dan atı geçti dedi mi? Dedi. Bu açıklama, bu resmi rakam bunu açıklıyor mu? Açıklıyor. Peki size şunu söylüyorum. Dün C H P Kongresi'ni iptal eden Asliye Hukuk Mahkemesi, Asliye Ceza Mahkemesi ne boksa onun verdiği karara göre şu anda ne oluyor? Kayyum atanıyor C H P'ye. Yani anayasaya göre hukukçu olmanıza gerek yok. Türkçe biliyor musunuz? Türkçe, Türkçe biliyorsan yeterli. Diyor ki Y S K'nın kararları kesindir ve tartışılamaz. Bu karara rağmen anayasaya aykırı bir şekilde sen el koyuyorsun. Diyorsun kardeşim ben partiye el koydum. Yarın da kurultaya el koyacak herif. Kılıçdaroğlu getirecek oraya oturtacak. Şimdi bu bir ele geçirme fotoğrafıdır. Yani hukukun ortadan kaldırıldığı hakimler ve savcılar eliyle. Bu araştırmaya göre Türkiye'de herhangi bir asliye mahkemesi bu araştırmayı baz alarak bir savcı çıkıp şunu deme hakkına sahiptir dünkü karardan dolayı. Kardeşim bu karara göre geçersiz oylar sayıldı ya, bu karara göre bu resmi adli tıp raporu, bilirkişi raporu bu. Tartışacak bir tarafı yok. Bu rapora göre ben iptal ediyorum diyebilir. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı düşer, AK Parti iktidarı düşer, meclis dağılır. Bu karara göre bir savcının bir savcının kararına bakar. Örnek teşkil ediyor çünkü. Farkında mısınız A K P'nin nasıl ayağına sıktığının? Çok net söylüyorum. Bakın bu bir emsaldir, emsal karardır. Çünkü sen bu kararı uyguladın. Ha, şu anda ben bu konuşmayı yaparken Y S K'nın toplantısı var. Y S K Başkanı çıkıp derse ki anayasaya göre bizimdir karar, Asliye Mahkemesi'nin kararını tanımıyoruz. Böyle bir karar verilemez. Anayasa hükmüne, anayasa hükmü çok açıktır. Dolayısıyla bu hükme göre biz kayyum atanma kararını tanımıyoruz kardeşim. Bizim tek, tek yetkili biziz derse totolarını kurtarırlar. Demezse bu bahsettiğim suçtan dolayı, bundan dolayı normal şartlarda Y S K'nın kararları tanınmadığı için, mahkeme kararı tanındığı için bir savcının kararıyla Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı düşer. Herkese iyi akşamlar efendim.